Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü videomuz oyun videolarından farklı. Bugün sizinle canavarlar tanıtacağız. 1. Titanoboa. Titanoboa eskiden yaşamış en büyük yılandı ve boyu 14 metreye kadar ulaşabiliyordu. Diğer yılanlarımız onun yanında küçücük bir böcek gibi kalıyordu. Titanoboa'nın teknikleri boğa yılanına çok benziyordu. Anakondalar gibi. Yani bu ikisinin korkunç bir karışımı diyebiliriz. Smithsonian Müzesi'nde bu yılanın birer maketi var. Bunu görebilirsiniz. Titanoboa 14 metresinden dolayı helikopterlere kadar ulaşabilir ve o kadar kafasını getirerek helikopterlere koç vuruşu yapabilir. Titanoboa öyle iyi sarar ki avını, avının kalp atışı o hissederek gittikçe daha fazla artar. Titanoboa yemek yediğinde ağırlığı birkaç yüz kilo artar. Aslında 1100 kilo ağırlığı bir titanoboadır. Keşfedilen en büyük titanoboa tam olarak 16 metre uzunluğundaydı. 2. T-Rex. T-Rex'leri belki biliyorsunuzdur ama bu T-Rex en güçlü T-Rex'lerden biri. Boyu 7 metreydi ve T-Rex'ler meteorlar yüzünden artık hayattan çıktı. T-Rex'ler en büyük rakipleri megalodonlardı. Bu da videomuzda var. T-Rex'in en güçlü silahı ağzı, ayakları, bir de kuyruğuydu. 3. Orkalar. Orkalar hala yaşayan yaratıklardır ve büyük beyaz köpek balıklarına göre o kadar güçlülerdir. Ki boyu 7 metre uzunluğundaydı. Bir T-Rex boyunda yani. Isırığı güçlüydü ve kendini o hızlıca getirebiliyordu. Böyle bir yaratığa karşılaşırsanız o geminize bir toslar. Fikrim. Bir balina değil aslında da buna katil balina diyoruz ama aslında bir balina değil. Bir yunustur. Çok büyüktür. Yunuslar da o 4 metre uzunluğundadır aslında, değil mi? Bu orkanın burasındaki beyaz yerleri gösterebilirsiniz ama beyaz yerleri burası gözdür. Isırığı 2 tondur ve besin zincirinde ortalıktadır.
4. Megalodon. Megalodon 20 metre uzunluğundaydı ve dünyadaki en büyük ısırıklardan birine sahipti. Bu canavarın dişleri o kadar değerliydi ki bu size 1100 tane kağıt para verebilir. Bu dişlerden bir tanesini bulduk mu çok iyi değil mi? <laughs> Megalodonlar dünyadaki en büyük köpek balığı olmalarına rağmen kendinden daha güçlü şeyler bile yedi. Mesela mavi balina diyelim. 5. Kraken. Kraken efsanevi bir yaratık. Eskiden yaşamamış. Tek gözlü mürekkep balığı efsaneye göre gemileri kollarıyla batırır ve denizciler korkulu hikayesidir. Eğer bu yaratığın filmini izliyorsanız nasıl biraz korkuyorsunuz. Ağzı megalodonlar gibi o kadar büyük değildir ama çok güçlüdür. Bir delik gibi ağzı. Ağızları o kadar Krakenler tam olarak 90 metre uzunluğundadır ki bu mega diğer canavarlarımızı küçücük bırakan bir boydur. Kraken'in ilk başta yenilmez olduğunu sanarız ama öyle değildir. Kraken o kadar büyük diye Kraken çok fazla yemek gerekiyor. Kraken bu arada neden gemileri batırıyor? Eğlence olsun diye. Yalnız Kraken soğuk sularda yaşar. Norveç'ten İzlanda'ya kadar sularda avlanırdı. Bu tür ipuçları. Bir ipucu. Birinci ipucumuz şu. Bir sürü balık yakalama. Diğer ipucumuz bir solungaç çıkma. Diğer ipucuysa suda bir solungaç görme ya da bir adaya dikkat edin. Çünkü Kraken adaların yakınındadır her zaman. Bugünkü videoma like atmayı ve abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Daha önceki videolarda yalnız oyun oynadık. Bunun için özür dilerim. Bay bay.